Dünyanın en uzun binası Burj Khalifa'ya çıkıyoruz. Ticketlarımızı aldık. Şuraya falan çıkacağız bak. 148 burada bir yerde. Zirveyi sevenlerle zirveye çıkıyoruz. 2007 150. kat. 2008 160. kat. 2009 Completion of Space. Aynı boy işte. Dünyanın en hızlı asansörü de var. Onunla beraber çıkacağız. Gel. Mesela 120. kattan 124'ten iniyor şu an mesela. Saniyeden daha hızlı iniyor. Farkında mısın? Asansör belki de en fazla kişi alan asansör de olabilir. Yokuş aşağı olsa bu kadar hızlı gitmez. Tek bir tuşu var. Onunla da 124'e çıkıyorsun. Biz tabii 148'e çıkacağız. Tıkandı kulaklarım. Tabii tabii. Şaka yapıyorsun lan. Uçağa mı bindik sanki? Şu an bayağı uzaydayız. 122. kat.
Hello, welcome. Please, you can visit the balcony on this side.
Hello. Okay. Thank you so much. Dubai ayaklarımızın altında. Gel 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 gel. Diyoruz ya bazen. Zirve daima sessizdir. Çok güzel değil mi? Ben çok beğeniyorum. Gerçekten de geldiğimiz zaman mutlaka denemeniz gereken bir aktivite burası. Çıkamadığımız diğer katları gördün mü? Sonuna kadar değer. Wow, çok iyi değil mi? Şu anda da 124. kattayız. Burası da inanılmaz bir manzaraya sahip. Zaten genelde buraya çıkıyor herkes. Gel böyle. Çok iyi ya. Abi adamlar yapmış ya. Zirveden herkese selamlar. Bir şeyleri başarmak, bir şeyleri elde etmek, bedel ödemeye razıysanız, zirveye çıkmak için enerjiniz varsa hayat daima size bir yol açıyor.